iki milyar Müslüman ayağa kalkmalıdır. Açık ve net söylüyoruz. Bıçak kemiğe dayanmış, sabır taşı çatlamıştır. Siyonist İsrail döktüğü kanda boğulmalıdır, boğulacaktır. Ama bugün, ama yarın. Fethi Mübin yakındır inşallah. Allah'ın izniyle Filistin'in özgürlüğü artık sadece zaman meselesidir. Gün kardeşlerimizle dayanışma günüdür. Gün meydanları doldurma, Filistinli kardeşlerimizin sesi olma günüdür. Bu vesileyle kardeş Filistin halkının işgale karşı direnişini selamlıyoruz. Dünyanın farklı ülkelerinde Filistin'e destek veren milyonları İsrail'in vahşetine karşı tepki göstermeye ve dayanışmaya davet ediyoruz. Mazlum kardeşlerimizin yanında olduğumuzu bir kez daha haykırıyor. Şehitlerimize rahmet, yaralılarımıza şifa diliyoruz. La galibe illallah diyerek yaşasın Kudüs, yaşasın Filistin direnişi, yaşasın başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devleti. Kahrolsun soykırımcı emperyalizm, kahrolsun Siyonist terör devleti. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.